Fallik unsur. Mesela benim fallik unsurum çok küçük. Benim fallik unsurum bayağı küçük.
E, şimdilik oğlum, şimdilik.
Roma, heykel, Roma heykellerindeki gibi fallik unsurum. Fallik unsur demeye bir işaret gerek baba.
Evet.
Anneciğim babacığım sizinle kaliteli sohbete bayılıyorum. Babacığım biz, biz babacığım bu kaliteli pazar gününde aşırı kaliteli bir aile olarak nereye geldik babacığım?
Ba bağırmam duymuyor. Anana sor oğlum.
Anneciğim biz kaliteli pazar günü nereye geldik?
Yolda konuştuk ya oğluşum.
Unuttum anneciğim, benim kafayı kafam hemen unutuyor.
Nereye geldik biz?
Algım benim üç saniyeymiş.
Oryantiring etkin, etkinliğine geldik çocuğum.
Oryantiring etkinliğine geldik babacığım, oryantiring etkinliği.
Evet.
Tabii oğlum, hep geliyoruz ya biz oryantering'e.
Oryantiring'e geliyor muyduk?
Oryantiring değil, o başka bir şey.
Tabii.
Oryantiring.
Ha, tearing mi bu?
Orienteering.
Ha pardon.
Tearing, evet.
Orienteering etkinliğine geldik babacığım.
Tam farkını anlamadım ama.
Yani yolda benim oğluşum bilir.
Aşırı kaliteden anlayamazsın babacığım. Orienteering babacığım, geleceğimizi kafamızda kurgularken aynı zamanda içimizdeki olan şeyleri de oryante ediyoruz.
Yani ne yapacağız?
Yani yönümüzü bulacağız baba, geleceğimizi, yolumuzu bulacağız baba, şükür Allah'ıma ya.
Arazide yönümüzü bulmak için. Evet.
Mesela bak babacığım buraya şey koymuşlar. Ben anlatabilir miyim anneciğim?
Bu bu pusula mı?
Anlat, anlat oğluşum.
Anneciğim ben babama, babama anlatabilir miyim anneciğim babama?
O çok tatlı, onu okulda pusula yaptılar.
Abi şimdi normalde pusulalar on liraya satılıyor ama dedi ki orienteeringçi abiler, hayır gerek yok dediler ya, küçük bir kabın içine bir tane yaprak koyarsınız.
Ama
O yaprak kuzeyi mi gösteriyordu anne? Yaprağımız batıyor mu?
He, batıyor oğlum.
Geleceğim, geleceğim de mi?
şimdi diyelim ki sen bir ormanda kayboldun.
Ormanda kayboldum. Hemen onu oynayayım anne, drama eğitimi de alıyordum ya.
Hadi, evet bak.
Aa, ormanda kayboldum. Ormanda beni kes, kesip atacak.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Bak hocan ne diyor sana, çok abartıyorsun diyor. Daha az abart.
Evet, evet.
Abart.
Hayır canım, onu bize gizli bilgi olarak söyleyen çocuğun.
Kayboldum, beni kesip atacaklar ha. Kesecekler beni yedi parçaya beni batı. Böyle baba.
Hayır.
Evet oğlum, çok güzel, aferin.
Yani ne, ne istiyorsan, kendini nasıl ifade etmek istiyorsan
Ormanda kaybolmuşum. Bir tane de sapık katil peşimdeymiş. Beni yedi parçaya bölecekmiş. Korkusuyla geziyorum. Bak şu aksile yanımda da pusula yok mu babacığım?
yanında demek ki.
Pusula da yok babacığım.
Yok sana.
Arkamda da sapık var. Ne yapacağım? İlk annem var ki oryantiring'e geldik.
Hayır, ağacı tırmanacaksın ve sana doğru gelirken taş atacaksın üstüne, çok basit.
Ağaca mı tırmanacağım?
Ah ne güzel. Şiddet.
Hayır.
Şiddet şiddeti doğurur.
Ne yapsın? Yedi parçaya mı ayırsın çocuğu?
Anlatamıyorum ben bunu size. Hayır, yönünü bulacak ve güvenli bir yere doğru gidecek çocuk.
Beni bana ne yapacaklarmış?
Seni yedi parçaya bölecekler ya oğlum.
Sana bir şey yapmayacaklar. Hayır yavrucuğum, bak şimdi. Hayır, yedi parça yok anneciğim.
Yedi parçaya mı bölecek?
Hayır canım oğlum.
Baba beni yedi parçaya mı bölecek?
Bak şimdi bak.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Anne beni yedi parçaya bölmesinler anne.
Anne, anneciğim sen yedi parça.
Yedi parçaya bölerek. Yedi.
Bak çocuğum bak.
Evet.
Sümüklerini de üstüme sildin. Bunu da yeni giymiştim.
Ya, özür dilerim.
Gel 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 buraya sir gel.
Çocuğum bak, sen yedi parça da olsan biz seni her zaman çok seveceğiz babayla.
Gel. Sümkür. Aferin.
Ya çıkmadı babacığım.
Bir şey yok.
Yapmasana çocuğa. Mendil yok mu yanında?
Ya yok, ne yapayım? Bir şey yok.
Ya.
Yani
Bir şey yok, bir şey yok.
Yediye bölünmeyecek miymişsin?
sen yediye bölünsen de biz seni her zaman çok seveceğiz oğluşum.
Ben babacığım yediye bölünsem de beni sevecek misiniz?
Her parçanı
Tabii ki.
<laughs>
seveceğiz.
Hem böylece sevecek daha çok oğluşumuz olur.
Her parçamı ayrı ayrı.
Evet.
<laughs> Ormanın ayrı yerlerine gömülsem de ayrı ayrı seversiniz.
Tabii bulur çıkarır severiz.
Yok, gömmek nereden çıktı?
<laughs> Tamam.
Şimdi önümüzde bazı yer etiketleri var.
Bir etiketlerimiz.
Ve bu kendi yaptığımız pusula ve haritamız yardımıyla bu etiketlerin olduğu yere doğru gitmeye çalışacağız.
Pusulayı biz yaptık. Anneciğim hiç sen şüphelenme. Allah'ın izniyle ben su, suyun üstünde yüzen yaprakla yönlerimi bulup kendi geleceğime yön vereceğim anneciğim.
Evet, bu tabii bak anlamış hemen görmesi lazım.
Su.
Baba bu harita şey değil mi?
Bilmiyorum şurası.
Biz sen anne biz babamla İskender'in kayıp altınlarını
Baban gör...
Ee,
Trakya'nın köyünde
Ne?
oyun.
Ne?
aramıştık günlerce
Oyun oyun.
Ha,
babacığımla.
Oyun oyun.
dramada mı?
<laughs> Çok eğlenceliydi.
Tabii tabii dramada hatta bir tane de dedektörümüz vardı böyle bip bip ses çıkarıyor falan.
Babam gece geceler boyu köylerde yatıp kalktık Trakya'nın köyü.
Çok acayipti. Evet ee...
İskender'in kayıp altınları. Nereye gideceğimi ben hemen şimdi bu.
Hı.
Oğlum şurada işaret.
Birinci noktaya bak.
Buraya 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 gideceğim.
Heh, heh, bak doğru.
Heh.
Aferin sana oğlum.
Biz tam buraya gideceğim.
Tamam hadi bir
Şimdi.
Yaprak nerede?
hadi bizi götür.
Yaprak kardeş bir dakika babacığım bana bir şey diyor.
Yaprakla konuşuyor herif.
İleriye doğru git. Aa Yaprak kardeş konuştu. İleriye doğru git diyor anneciğim.
Hangi ileri oğlum?
Teşekkürler Yaprak kardeş. Önemli değil, önemli değil.
Olur. Bu yaşlarda olur.
Yaprakla konuşuyor, hayali değil.
Arkadaşımmış Yaprak.
Çocuğum.
Efendim Yaprak kardeş. Sihirli bir şey, sihirli bir mağara varmış.
Yapraklar konuş. Ne diyor?
<laughs> Sihirli mağaralar.
Hadi amına koyayım.
Aa bak şimdi.
Sihirli mağaraya mı gidelim Yaprak kardeş? Hadi gidelim, hadi gidelim.
Çocuk yaktı sihirli mahalle.
Sihirli mağaralara gidelim. <laughs> Ne biçim de, ne biçim ay,
Şefkat ver. Sev sev.
Oğlum, oğlum.
ne biçim ısırdı bu.
Ben seni çok iyi anlıyorum.
<laughs> Kaba etlerimi ısırdı.
Anlıyorum. Korktun değil mi?
Göt diyebilir miyim anneciğim?
Oy oy anneciğim hayır diyemem. Yani dersin.
Sihirli mağara nerede?
Popo de popo.
Köpek kardeş dedim o zaman götümü ısırdı.
Oğlum bir şey olmaz.
Çocuğum anlıyorum ben seni. Beni de...
Şimdi anneciğim olaylara olumlu yönden bakıyorduk. Köpeğin götümü ısırması da geleceğime yön veriyor.
Değil mi?
Tabii bak sen,
Köpeğin götümü ısırması da
Doğru yöne kaçtı bak.
sen şu an bir tecrübe edinmiş oldun.
geleceğime yön veriyor. Köpekle bir bağ kurduk.
Bu da bir deneyimdi.
Tecrübe, deneyim, götümde bir deneyim var artık.
Hadi bakalım o zaman hadi bir daha bak.
Evet, <clears throat> kafamızı toplayalım. Evet, haritamıza bakalım.
Hadi bak bakalım.
Okey. Şimdi evet.
Şurası gibi. Doğru mu anneciğim? Gitmek istediğimiz yok.
Biz neredeyiz peki? Haritada onu da göster oğlum.
Biz ne, biz neredeyiz acaba? Kafamız nerede acaba?
Nerede bizim? Biz neredeyiz oğlum?
Ka kafamızı topladık, neredeyiz biz?
Ha işaretle bak neredeyiz?
Neredeyiz?
Burada. Nerede? Bak parmağıma bak.
Neredeyiz?
Çocuğum bak. Bak kırmızı işaretli yer. Evladım
Parmağını mı?
Evet.
baksana.
Nereye bakayım?
Ama odaklanmıyorsun ki. Çevir kafanı şuraya.
Odaklandım.
Hadi bakayım.
Evet, özür dilerim.
Hadi dikkat. Akşam oldu daha insanlar parkuru bitirdi.
Ee, biz, biz bur biz burada mıymışsınız?
Biz daha buradayız.
Hayır, biz oraya gideceğiz. Biz buradayız bak.
Biz oradaymışız.
Aşağıdayız bak.
Biz buradayız. Anneciğim biz buradayız. Buraya da...
Evladım kırmızı, kırmızı bayraklı yer bizim yerimiz. Mavi bayraklılar gideceğimiz yerler.
Kırmızı bayraklı yer bizim. Kırmızı bayrak bizim, mavi bayrak yallah.
Nerede kırmızı bayrak?
Nerede kırmızı bayrak baba?
Çocuğum bakar mısın kırmızı bayrak nerede?
Efendim. Anneciğim lütfen artık kırmızı bayrak görünce cinsel yaşamımı sürdüremeyeceğim.
Aa! Ay.
Travma oldu. Hadi ben bir kadınla bir şey yaşarken kırmızı bayrak görürsem hep sorunlarımı yaşayacağım.
O kırm bence kırmızı araba şeyi var ya Freud'da, ondan
Ne alakası var?
Kırmızı, evet evet hani kırmızı bayrak görünce
bahsediyor herhalde.
Ya bir şey yok. Her dediğine inanmayın.
alimallah fa şeylerim
Deli koyayım o ya.
Aa, bak, aa ettiğin lafa bak, kim?
şey olmaz. Fallik.
Deli dedim diye mi Freud'a?
Ya deli mi ayıp orada?
Deli miymişim? Deli miymişim?
Ne dedim?
Bir tarafına anına bir şey
Deli delirdim mi?
Ha ya o bağlaç yahu.
yapayım diyorsun.
Ama sen de am dedin.
Kırmızı bayrak mı dedin anne?
Ben onu söylememek için sansürledim çocuğum.
Mı? Ben deli miyim?
Yanlış yeri sansürlüyorsun ama.
Nereye sen mı? Ağzıma biber mi
Çocuğum,
Ha, ha işte.
süreyim anne?
çocuğum.
üç, iki, bir.
Ağzıma biber yok.
Biber yok anneciğim. Hayır, o da bir organımız neticede.
Biber yok.
Ama bunu hakaret amaçlı kullandığın için.
Organlarımızı seviyoruz. Bir organ babacığım. Herkes kaliteli aile yaşamımıza odaklansın.
Bak anneciğim tamam. Ben de biraz gerildim.
Kırmızı bayrak şurası gibisine.
Tamam mı?
Tamam, özür dilerim anneciğim.
Şimdi e, güzel çocuğum.
Burası.
Yapmışlar.
Kırmızı burası anneciğim.
Kızacağım ama he.
Çocuğa niye bağırıyorsun? Çocuk belki şey ya. O babam, babam bak oğluş.
Pardon çocuğum.
Bak bana, bak bana, bak bana, bak.
Baba.
Bak nerede bu kırmızı bayrak? Bak parmağıma, parmağıma, parmağıma bak.
Nerede? Nerede?
Bak parmak burada.
Parmağım burada. Parmak burada.
Nereye koydum parmağımı?
Buraya koydum babacığım.
Çocuğum.
Efendim anneciğim.
Evet bak orada ne var? Orada ne var?
Parmağım var. Efendim anneciğim. Burada par parmak, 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 parmaklar beş tanedir parmağımız.
Parmak. Parmağı haritada. Evladım.
Geleceğim battı.
Al sen göster.
Geleceğim battı.
Kocaman dedi parmağıma, hakaret ya.
Artık orta, o, oryantiring yapamıyoruz.
Piyanist, piyanist eli var bende. Senin parmakların çok ufak olduğu için
Kırmızı bayrağı mı?
Gördün mü çocuk?
hemen açık kalıyor.
Bu, bu burası mı?
Ha? Ha?
Burası mıymış?
Aferin benim çocuğuma.
Ben, baba sen göster.
Biz.
Neymiş orası oğlum? Neymiş?
Annemin parmağını koyduğu yermiş.
Bravo! Bravo benim oğluma be.
Peki biz nereye gideceğiz?
<laughs> Peki. Nereye gideceğiz? İşte nereye gidelim?
Çocuğum mavi bayrağa gideceğiz ya.
Mavi bayrak. Mavi bayrak bizim varış rotamız babacığım.
Evet oğluşum. Hadi yola koyul. O zaman yani
Bak şu taraftan gitmemiz gerekiyor.
Hangi tarafta?
sanki
Yaprak kardeşe soralım mı?
Ya tamam.
sor oğlum, sor.
Yaprak kardeş nereye gidelim?
Sor bakalım.
Bence sağ tarafa. Aa, sağ tarafa gidin diyor.
Bak senden yana, hadi o tarafa gidelim.
Pusulam öyle diyor. Sihirli pusulam. Üç deyince gidelim aynı anda o zaman.
Peki.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Hadi herkes karıncalara.
Hadi bakalım.
Merhaba karıncalar. <laughs> Karıncalar aşağıdaydı. Şapşal gibi oraya gitti. Anne ne? Anne! Baba! <laughs> Sapıklı ormanda yalnız kaldım. En azından kırmızı bayrak noktasında bekliyorum. Kırmızı bayrak noktası benim. Ben ve yaprağı bekliyor. Şükür ki pusulam var. <laughs> Acaba arkada buluşup fantezi mi, orman fantezisi mi? İnşallah be. Mutlu ailemize bir şey olur, neşe olur. İnşallah orman fantezisi yapıyorlardı. Ben beklerim burada. <laughs> Annem babam iyi olsun yeter ki. Oh, havada buz gibi oldu. <laughs> Gelirler canım. Ne olacak ki?